Ne oldu hani? Yaz 50 bulup getiriyordu. ha Nerede? Hep fasafis abi eliniz yok. Polise gitmek gerek artık. Ya yaşar adamlar polisi aramayın dediler ya. Şimdi tutup da ararsak Hayır olsun inşallah. Aklı sıra kahraman olacak beyefendi. Ya. Eylül'üm yavrum. Ne oldu kızım ne oldu? Eylül yavrum korkmayın bir şey yok. Bitkin sadece biraz. Gece hiç uyumamış da. Allah senden razı olsun yavrum. Getir içeri getir içeri kızım getir. Gir içeri. Geç oğlum geç. Getir kızım. Ah annem. Kim bilir nasıl korktu yavrum. Kim bilir nasıl çaresiz hissetti kendini oralarda. Kimmiş bu adamlar öğrenebildin mi Yağız? Leyli'nin yanında olan adamı elimizden kaçırdık. Ama onları bulacağım. Merak etmeyin. Efendim Adnan Bey. Hemen buraya gel Koray. Konuşacaklarım var. Tamam hemen geliyorum. O adam da tam zamanında arıyor. Montu nereye koyduk biz? Bu ne şimdi? Laboratuvar falan diyor. Yine ne işler çeviriyorsun Eylül? Kesin bebekle ilgili. Zarf da açılmam. birazdan diyor. Öyle kolay değil Eylül Hanım. Bebek kimden olursa olsun sen benimsin benim. Eşek başı mısın ulan? Yağız Eylül'ü eliyle koymuş gibi buldu, sen anca uyu. Ben nereden bileyim Adnan Bey sizin kaçırdınız ya? Kafası herif. Bu tefeciler sizi aradığında Kıza karşılık ne kadar para istedi? 300 bin. Benim sana yazdığım çek ne kadardı? 300 bin. Buradan da mı aymadın? Vallahi billahi anlamadım Adnan Bey. Çek nerede? Yedin hemen değil mi? Ben sana o paralar keyif süresin diye mi verdim? Beceriksiz herif. Yaşardan kurtul diyorum. Yapamıyorsun. Eylül'ü oğlumdan uzaklaştır diyorum. Yapamıyorsun. Ne istesem eline yüzüne bulaştırıyorsun. Ver çeki. Adnan Bey o kadar emek... Ver dedim! Şimdi eve git. Tefecinin parasını ödedim. Borç kapandı de. Eylül sana borçlu kalsın. En azından minnet duyar da... ...senin yanından ayrılmaz. Eylül bulundu demek. Oh ay Nurhancığım nasıl sevindim anlatamam. Allah yüzümüze baktı demek. Çok şükür. Ha ben mi? Ya sorma. Bu ince üzüntünün içinde olmadık bir işim çıktı. Ama halledip hemen geleceğim. Benim yerime de öp güzel gelinimi. Hadi görüşürüz. Kızınızla görüşüp en kısa zamanda bir buluşma ayarlayacağım. Sağ olun. Yalnız annesi olduğunu söylemeyin değil mi? Tabii ki. Siz merak etmeyin. Allah sizden razı olsun. Sonunda yavruma kavuşacağım. Siz benden haber bekleyin. İyi günler. İyi günler. Ay Nermin, iyi hoş buluşacaksınız da. E istersen bu adam önce bir araştırsaydı. Hani bakalım kızı iyi bir kız mı? Raziye, o benim kızım. Mayası iyi bir kere. Raziye de çok sevindi. Ah kuzum benim. Ah yavrum. Nasıl bitkin düşmüş çocuğum. Yaşar. Yaz diyor ki ben öderim bu tefecinin borcunu diyor. Olmaz borç bizim borcumuz. Ya tamam anladım da biz nasıl ödeyeceğiz bunu? Tamam ben de öyle dedim biz öderiz dedim. Ama görmüyor musun bu adamlar tehlikeli. Baksana ne yaptılar kızıma. Ya tekrar bir kötülük yaparlarsa? Yapamazlar. Tefeciler artık peşimizi bırakacak. Borcun hepsini kapattı mı? Artık kimse karıma zarar veremez. hallettim. Kimmiş bu adamlar? Madem yerliliğini biliyorsun niye polise haber vermiyorsun? Sana ne oluyor la? He? Sen neyi sorguluyorsun? Hangi sıfatla oğlum? Koray. Ya bu çocuk dünden beri perişan oldu Eylül'ü bulacağım diye. Aha buldu da sonunda. He. Bunda ancak kaba kuvvet. Adam dövmek. Her türlü zorbalık bunda. Ama ben ne yaptım? Gittim çatır çatır ödedim borcu. Senetleri aldım. Aha da burada. Sonra ne karıma ne size zarar veremeyecekler. Olay bitti. Kardeş, müsaade edersen, karım biraz dinlensin. Ailecek çok yıprandık. Biraz anlayış göster. Hadi, hadi. Eğer bir şey ihtiyacınız olursa haber verin. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Yavrum. Geçireyim ben seni. Ha, gel anne. Gel yavrum. Gel bakayım otur şöyle. Çorba ısıttım. Sıcak sıcak iç şifa olsun kızım. İşte baba. Gittim yapıştım yakalarına. "Lan siz kimsiniz benim karımı kaçırıyorsunuz." dedim. Parayı da attım suratlarına çıktım geldim. E ee, oğlum sen bu parayı nasıl buldun?" "Şey kredi çektim baba." "Yani benim gibi adama kredi vermeyecekler kime verecekler?" Ha, öyle bir gecede verdiler yani." "Yok şöyle oldu." Ben Yaşar Baba'nın ameliyatı için başvurmuştum. Çıktı, işte buna kısmetmiş. Ne yapalım? Hı. Koray. Borçlandım sana da, sağ ol. Ne demek güzelim? İnsan kocasına borçlanır mı? Lütfen. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Geleyim mi yavrum? Yok yok. Ah, çok şükür. Hiçbir şey içmedi ha. Bana gerçekleri öğrenme gücü var. Eylül, hasta mısın? Ne olur da benden. Hamileyim ben yaz. Mısra. Kızımızın adı Mısra olsun mu? Olsun. Ben de seni bekliyordum. Aradım açmadın. Daha iyisin değil mi? <laughs> İyiyim. Ben... İyi o zaman. Şu zarfı açıp bakalım. Artık gerçekleri öğrenmenin zamanı geldi değil mi? Yazlar ben kendim... Hayır Eylül. Saklanan gerçeklerden ve oynanan oyunlardan sıkıldım artık. Bebeğin kimden olduğunu birlikte öğreneceğiz. Ya da zaten bildiğimiz bir şeyden emin olacağız.